Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört saatlerimiz on yedi kırk. Yavaş yavaş artık günün ve haftanın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Birazcık yorulduk. Ee, genel itibariyle Cuma günü ister istemez yoğun geçiyor. Diğer cumalara en azından hafta içine göre e, Cuma günleri biraz daha yoğun geçtiğini söyleyebiliriz. Bugün özellikle Kuyumcu Kent Kapalı Çarşı için ne diyebiliriz? Altın satışı yönünde ağırlık olduğu günlerden ve gümüşün özellikle sizin tarafınızdan alışı yönünden ağırlık kazanan günlerden bir tanesi diyebiliriz. Fazlasıyla gümüş talebi vardı. Gümüşün tabii ki hedefleri var aslında baktığımız zaman ama sadece gümüş yatırımı olanlara uyarım oluyor. Burada sepet dağılımı çok önemli. Çünkü birçok hikaye var. İşte gümüşün kırk sekiz onslara çıktığı zaman e, gümüş dolup da hala elindeki o gümüşlerin ons, yani gümüşün onsunun kırk sekize gelmesini bekleyen insanların olduğunu duyuyorum. E, yani orada özellikle dikkatli olmakta fayda var. Evet, gümüşte belli bir hedefimiz var. Bu sene kırk sekizde onslara varmasa da en azından kırkta onslar test edilebilecek gibi duruyor dedik. E, ve şu an önümüzde var hedefler, hedefler olarak. T L bazında elli T L gümüş T L hedefimizin olduğunu söyledik. Bugün yine birçok aile üyesinden, takipçilerden gelenler oldu. Hepsinin ayağına sağlık. Allah razı olsun. Sizleri görmekten mutluluk duyuyorum, onur duyuyorum, gurur duyuyorum, mutlu oluyorum. E, yolu düşen herkesi de beklerim inşallah. E, ne kadar insan gel-, geliyorsa bir sözümle bir cümlemden geldiği için o kadar mutlu oluyorum, o kadar onur, onur oluyorum. Öyle söyleyeyim sizlere. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum zaten. Gelenler görüyor. E, ve yorumlarda bir teşekkürler yazmanız bana destektir. Videonun başında iletmiş olalım. Bunun dışında Kuyumcu Kent Kapalı Çarşı bölgesi böyle dedik. Gümüş talebi sizin tarafınızdan vardı. Gümüş bizim satışımız sizin tarafınıza vardı diyelim. Ee, bunun dışında kurlara baktığım zaman dolar T L otuz dört on sekiz, otuz dört yirmi üç. Beklentimizi yine bu hafta itibariyle kapanışta karşılamayan bir dolar T L var. otuz dört altmışlar beklentimizde de dahilinde dedik, gerçekleşmedi. Euro T L otuz altı doksan dokuz, yani otuz yediye merdivendeymiş. otuz yedi on şeklinde fiyatlanıyor. Burada da otuz sekizlerden bu rakamlara geldiğimizi unutmayalım. Euro dolar karşılığı parite bazında bir sıfır sekiz kırklarda bir sıfır sekizlere kadar inmiştik. bir sıfır sekiz kırk lira şöyle bir ufak düzeltme oldu. Ee, buradaki beklentilerimiz belli. Dolar T L'de artık tekniği temeli konuşamıyoruz. Tamamen müdahale odaklı bir dolar T L gittiği için beklentimiz artık nasılsa ons tarafında fiyatlanan bir gram altın T L varsa ons tarafı, özellikle dolar tarafında destekli bir gram altın T L'nin görebileceğimiz. Ha, bunu ne zaman görürüz? Asgari ücretle alakalı çeşitli söylentiler var, çeşitli haberler var. Onları aslında bugün özellikle dikkat edip de açıklamaya çalışacağım. Şimdi konu oraya, konuyu oraya çekip de girmek istemiyorum. E, fakat kurlarla alakalı bir bilgi aktaralım. Ondan sonra da o tarafa geçeceğiz ama bağlantılı. Şimdi asgari ücreti özellikle e, oranını önümüzdeki seneki enflasyon hedeflerine göre ayarlamaya çalıştıkları için muhtemel olarak dolar T L'yi şu an için fiyatlanmayacağı düşüncesi içerisine girdik tamamen. Ve fiyatlanma ne zaman olabilir? Ocak-Şubat aylarına kadar geldiğini, Ocak-Şubatlara kadar kaldığını söyleyebiliriz. Yani Ocak-Şubat'larda, Ocak-Şubat'ta ne kadar devre, ne kadar fiyata etki edebileceklerini o zaman görebiliriz. Onun için de herhangi bir şey şu an söyleyemeyiz. Tekniği temeli konuşuyoruz ama e, konuştuk, konuştuklarımız tamamen psikolojik etkili ilerliyor ülkemizde. Çünkü dolar endeksi gelmiş yüz dört fakat e, bizim e, ülkemizdeki dolar T L'de herhangi bir değer artışı yok.
Bunun dışında sterline baktığımız zaman kırk dört yirmi, kırk dört kırk dört, C H F otuz dokuz sıfır yirmi, otuz dokuz kırk dört şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Has altın üç bin yüz otuz, üç bin yüz kırk en azından yerini koruyan bir has altın var. Ons altın iki bin yedi yüz otuzlarda iki bin yedi yüzün üstündeki halini koruyor. Hedefsel olarak burada iki bin yedi yüz yetmişlere kadar yol alabilecek, iki bin yedi yüz altmış beşlerden sallanarak artık geri dönmesini beklediğimiz bir ons altın. Çünkü hedefsel olarak ons altında beklediğimiz seviyeler Kasım sonu Aralık başı gibi bu rakamları görebileceği de erken bir vakitte gördüğü düşüncesindeyim. O nedenle arada kar satışları, arada geri çekilmeler ons tarafında yaşanabilir. Ama hedefi üç binden şaşmamıştır ons altının. Hani bunu iki bin yirmi beş Ocak Şubat aylarında görme ihtimalimiz vardır, var mıdır? Bana kalırsa vardır. Ee, baktığımız zaman gümüş onsundan nasıl beklentimiz yüksekse altın onsu da beklentimizi yine karşılayacağı düşüncesi içerisindeyim iki bin yirmi beş içerisinde. iki bin yirmi dörtte yüzümüzü güldürdü. En azından enflasyonun bir tık üstünde paramızı koruduk. En azından faize karşı çok şükür elhamdülillah geçmeyerek paramızı koruduk. E, bu anlamda altın tarafında şu an bekleyen taraftayız diyelim. Gram altın üç bin yüz on üç, üç bin yüz elli şeklinde fiyatlanıyor. Burada gram altında makas aralığı artık piyasa kapatırken açıldığını görebiliyoruz. yirmi iki ayar iki bin sekiz yüz elli alış, üç bin satış şeklinde fiyatlanırken on dört ayar bin yedi yüz iki bin beş yüz kırk şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Asgari ücretle alakalı ne yazık ki bizim ülkemizin dışında tüm yatırım kuruluşlarından bir açıklama geliyor, bir söylem geliyor. İşte yüzde on yedi diyen bile var. Yani yirmi bin, yirmi bir bin gibi rakamlar telaffuz ediliyor. Onun dışında, e, yine yüzde yirmi beş Fa-, Sayın Fatih Karahan'ın bir açıklamasıymış sanırım. Onunla alakalı bir açıklama oldu. Yine sosyal medyamdan aktardım sizlere. Ee, yani yüzde yirmiler, yüzde yirmi beşler önümüz, yani şu anki yaşanan enflasyon ve aynı zamanda iki bin yirmi beşte yaşayacağımız enflasyona karşı açıklanan enflasyonun doğrultusunda ne kadar doğru olup olmadığı doğrultusunda bu rakam, e, ne kadar, ne derece insanları tatmin eder, ne derece bizlere yardım eder, ne derece bizim ihtiyaçlarımızı karşılayabilir düşünmek gerekiyor bana kalırsa. Çünkü gerçekten enflasyon, gerçekten alım gücü markette anlaşılıyor. Markete girdiğimiz zaman anlaşı-, anlıyoruz. Bu üç harfli marketler diyoruz. Yoğunluk ondan dolayı insanlar genelde oraya gittiği zaman diğer marketler için de geçerli. Çünkü orada da farklı işler dönüyor. Çok, e, ufak bir konu ama örnek veriyorum, e, ufak market, yani üç harfli marketlerin uzak olduğu bölgelerdeki genelde yerel marketlerde de çok saçma sapan rakamlar görüyoruz. E, birçok aile üyesinden sohbet ettiğimiz zaman söylüyorlar, anlatıyorlar. Ona da artık insanların rakam fiyat anlayışlarını bırakmadılar, kalmadı. E, burada tabii ki hem, e, enflasyonist ortamın hem de insan ahlakının bozulmasından ötürü olduğunu düşünüyorum. E, Rabbim bu insanlara gerçekten, e, bu parayı almayı nasip etmesin. Hak etmedikleri parayı almayı nasip etmesin. Çünkü insanlar çoluğunun çocuğunun rızkını bir şekilde, e, alıyorlar, bir şeyleri almak için uğraşıyorlar. E, bir şeyleri tamamlamak için uğraşıyorlar ama bir şeyleri tamamlarken bir yerlerden ödün vererek yapıyorlar bunu. Veyahut da gece gündüz çalışarak yapıyorlar bunu. Ama bu hakları, e, ellerinden alınıyor. Benim düşüncemde, e, Bu asgari ücretli olan rakamı yurt dışındaki yatırım kuruluşlarının artık bir açıklama yapmaması, isteklerini özellikle en azından dile getirmemesini duymamız, e, duymak istemiyorum ben işin açıkçası. Okumak istemiyorum ben işin açıkçası. Hani burada kendi yönetimimiz, kendi irademizden artık e, bazı şeyleri göze alıp bazı şeylere bakıp kararları vermemiz gerekiyor. Faizle alakalı durum ortada. Faiz yüzde ellilerde, indirim haberi yok. İndirim Şubat'ta yapılabileceği söyleniyor. Sebep ne? Yine asgari ücretin belirlenmesi sürecinde enflasyonun yükselmesini istememeleri. Yani dolar T L özellikle yükselmemesini istiyorlar ki işte e, fiyatlar yükselmesin, fakat öyle bir durum yok. Fiyatlar fiyatlanıyor arkadaşlar. Yani ürünler fiyatlanıyor. Ondan bir kaçışımız olmuyor. Onunla alakalı bir örnek vereceğim hemen sizlere, hızlıca söyleyeyim. Demir fiyatı yirmi yedi T L'lerde şu an, yirmi yedi, yirmi yedi lira doksan kuruş. Nasıl başlamışız bir sene önce? Yani e, Ekim iki bin yirmi üç tarihine baktığım zaman on dokuz otuzdan başlamışız. Dolar T L o zamandan bu zamana yüzde on bir artmış. Şimdi dolar T L bu şekilde artmayarak dolar kuruna bağlı olarak demiri ben fiyatını arttırdım diyen demir satıcısı on dokuz otuzdan yirmi yedi doksana satıyorsa bunu ne için satıyor? Mecbur enflasyonist ortamdan dolayı satıldığı, sattığını düşünüyor. Yani bu durumda ben bu demir fiyatını neden örneğini verdim? Ev, konut neyden yapılıyor? Konut fiyatları neden artıyor? Konut fiyatları ile alakalı neden artışın durmadığı ile alakalı örnekler isteniyor. Çünkü e, cevap aranıyor, sorular soruyor. Ben de en azından bir açıklama gereği duymak istedim. on dokuz otuzdan yüzde kırk beş yirmi yedi doksanlara gelmiş arkadaşlar. yüzde kırk beş bir artış var burada bakıldığı zaman. Hani enflasyon derecesinde bakıldığı zaman, ama konut fiyatları enflasyonun altında kalmıştı ya. Demir fiyatı orada da arkadaşım. Yani neyin derdin, neyin açıklaması? Şu an konut fiyatlarının e, konuda şu an talebin olamamasının sebebi tamamen parasızlıktan kaynaklı. Faizlerle alakalı bir düşüm olması durumunda konutlarda tekrardan talebin artabileceğini, yani burada adaletsiz özellikle ev sahibi olanların da fiyatı astronomik yükselteceklerini söylüyorum. Sahibini yani e, birçok sitede de takip ediyorum. E, sarı sayfa dediğimiz sayfalardan. E, reklam olmasın şimdi, ismini anmayalım. E, orada takip ettiğim bir sürü favorilerime eklediğim e, evler var, konutlar var. Bugün ekliyorum. Birazcık haberler çıkıyor işte şöyle mi olacak, demir fiyatları artacak mı, faizler düşecek mi? Takip ettiğim birçok evde minimum size söyleyeyim üç milyonluk evse beş yüz bin fark görüyorum. üç milyon beş yüz oluyor. Bir kere burada ahlaksızlık başlıyor. Bir kere burada zaten sıkıntı başlıyor. Yani şimdi hocam diyeceksiniz ev sahibiyim ben, ne yapacağım, artmay-, arttırmayacağım mı? Yani ederi doğrultusunda arttırmamız gerekiyor ki fiyatı insanlar ev sahibi olabilsin. Bu durumda kim ev sahibi olabilecek? Herkes kiracı konumuna düşecek. Yani bu durumu düşünmek gerekiyor. Buna göre fiyatlamaların gerçekleşip buna göre alımların gerçekleşmesi lazım. Artık daha fazla konuyu uzatmayayım. Yani bir yıl sonraki demir maliyetine baktığımız zaman durum bu. Veriyi de Güleç Demir Çelik A Ş e, reklam değildir. Sadece veriyi çektiğim yeri söylüyorum. Güleç Demir Çelik Anonim Şirketi'nden verileri çektiğimi söyleyebilirim. E, burada onu da aktaralım. Bunun dışında gümüş T L otuz altı otuz sekiz otuz yedi kırk sekiz şeklinde fiyatlanıyor. Gümüş T L'deki durumda şu an artışın bir miktar daha devam ettiği. Ben gümüşü bu rakamlardan yatırım yapmayacağımı iletmiştim. Ons, gümüşün onsu otuz üç yetmiş, gümüş doları bin altmış dört, bin doksan beş şeklinde fiyatlanıyor. Altın gümüş rasyosu seksen bir.
Tekrar demir tarafına geçeceğim. Yani burada konut alayım mı? Konut ihtiyacım, oturmam gerekiyor, evimi alayım mı diye soranlara gayet açık ve net olmuştur umarım. Konutu e, ihtiyacınsa almadan kaçınma. Özellikle fırsatta bulursan e, değerlendir düşüncesindeyim ki ilerleyen durumlarda, yani ilerleyen zamanlardaki durum ortada. E, çeyrek altın beş bin yüz alış, beş bin yüz kırk satış, yarım altın on bin yüz yetmiş, on bin iki yüz seksen, tam altın yirmi bin üç yüz elli, yirmi bin dört yüz doksan, ata lirası yirmi bin sekiz yüz doksan beş, yirmi bir bin yirmi beş, gram elli bin beş yüz elli, elli bir bin yüz, ata beşli yüz dört bin yüz, yüz dört bin sekiz yüz altmış, platin onsu bin yirmi dört, paladyumun onsu, onsu. Özellikle gümüş mü paladyum mu diye soranlar oluyordu. Paladyumun da durumu ortada, bin iki yüz iki onsa kadar geldi. Ons bazında değerli madenler içerisinde en çok kazandıran varlıklar arasında diyebiliriz. Paladyumun onsunu özellikle aktarmakta fayda var bunu. Bunun dışında verilere bakalım. Bugün e, özellikle gelen Michigan enflasyon beklentisi beklentinin altında geldi. Beklenti iki nokta dokuz, açıklanan iki nokta yedi. Yani bu bir Michigan bir anket gibi düşünün arkadaşlar. Oradaki anket sonucunu veren anket sonucundaki enflasyon beklentisi Amerika tarafında iki nokta yedi şeklinde açıklanmış. Bu da pozitif yansıdı piyasalara. Önceki de iki nokta dokuzmuş. Avrupa para basmaya hızlandı. Avrupa'da para basma hızlandı şu an için. Önceki iki nokta dokuzmuş. E, şu an itibariyle üç nokta ikiye ulaşıldı. Yine beklenti de iki nokta dokuzdu ama ona rağmen hızlandığını görebilme, görebilmekteyiz. E, kredilerdeki durum farklı ama kredi çekmeye başlamadılar henüz. sıfır nokta altı e, öncekiymiş, sıfır nokta sekiz beklenti sıfır nokta yediymiş. Yani kredi tarafında çok, çok bir tarafları yok olduğunu görebiliyoruz. Bunun dışında Brent petrol yetmiş beş nokta elli dörtlere geldiğini görüyoruz. Borsamız BIST yüz sekiz bin sekiz yüz otuzdan fiyatlanıyor. BIST otuz dokuz bin yedi yüz doksan, BIST Banka on iki bin yetmişten negatif kapatacak gibi duruyor. Şöyle göze çarpanlara bakalım. Tofaş yüz doksan T L eksi altı ile BİM dört yüz yetmiş T L eksi bir buçuk, Mia Teknoloji otuz dokuz otuz iki eksi bir buçuk, Europower otuz liralarda eksi bir, Aselsan altmış liralarda, Reeder yirmi bir, Türk Hava Yolları iki yüz yetmiş üç, Türk Traktör yedi yüz on dokuz eksi iki buçukta, Kontrolmatik'te kırk iki lira, yarım puanlık bir eksiyle devam ediyor. Kripto tarafına geçiş yapmayacağım bugün itibariyle. Bir yükseliş var. Güzel miktarda yükseliş. Detaylı anlatımım yarın olacak muhtemelen. Tekrar sizlere video iletmiş olacağım. Bugün bir miktar konut tarafına girelim istedim. Onun dışında yine piyasaları ele aldık. Elimden geldiğince her gün detaylı bir şekilde sizlere videomu iletmeye çalışıyorum. Bilgilendirme yapmaya çalışıyorum. Kendi bildiğim doğruları size iletmeye çalışıyorum. Umarım yardımcı oluyorumdur. Beğeni ve yorumlarınız benim için kıymetli. Yorumlara bir teşekkürler yazmanız bile bana destektir. Ne diyoruz? Yolları düşen herkesi bekleriz diyoruz. İstanbul Bahçelievler, Kuyumcukent, Harem Altın sizleri görmekten mutluluk duyarım. Sağlıkla, sağlıcakla kalın inşallah. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ömrümüz varsa yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.